Evlilik konusu açıldığında bunu mesela erkek şöyle diyorsa, ben daha evlenmeyi düşünmüyorum, ben daha işte evliliğe hazır değilim. Eee, haklısın, eee, sen evliliğe hazır değilsin, eee, ama ben, eee, önümü görmek istiyorum. Yani benim hayallerim var, bu seninle evlenmeyi istiyorum ya da istemiyorum anlamına gelmiyor. Ama ben bir yola girdiğim zaman şuna bakarım doğal olarak. Bu insanla hayatımı geçirecek miyim, geçirmeyecek miyim? Geçirebilir miyim, geçiremez miyim? Onu kontrol etmek içindir bir ilişki aslında bana göre dersiniz. Gayet sakin söylersiniz. Ee, evlenmeye hazır olmadığını söylüyorsun ama o zaman, e, önemli olan aslında kendini hangi hayatın hangi noktasında hissettiğin. Ben şu anda bir aile kurma noktasındayım. Sen daha o noktada değilsin ve çizgilerde kesişemiyoruz. O yüzden de, e, sanırım da daha birbirimizi tanıyacak bir şey yok. Böyle şey yapabilirsiniz. Sen yarım yamalak cümleler kurarak tam söylemeyin zaten cümlelerinizi. Eksik ve yarım söylediğiniz her cümle karşınızdaki kişinin o boşlukları doldurmasını sağlar ve genellikle karşınızdaki insanlar o boşlukları paranoyalarıyla, korkularıyla, kaybetme korkularıyla doldururlar. O yüzden bir cümleyi tam söylemeye çalışmayın. Aynı cümleyi kurmaya çalışmayın. Aynı çizgide değiliz o zaman <laughs> dersiniz. Hangi çizgi derse <laughs> çizgili defter. Yani öyle, ya bir, ben çünkü aile hayal ediyorum. Güzel bir ilişki hayal ediyorum. Senle aslında bu olur mu diye bakıyorum ama madem aynı noktada değiliz bakmama da gerek kalmadı dersiniz. İşte neye bakmana gerek kalmadı? Hiç öyle bakmama gerek kalmadı.